Sual: Ücretle imamlık yapmak caiz midir? Kadın kadınlara imamlık yapabilir mi? Erkek yabancı kadınlara imam olma durumunda nasıl hareket eder? Cevap: İmam'a uymanın doğru olması için gerekli olan şartlardan bir kısmı şöyledir. İmamlık şartlarını taşıyan bir kimse ücret veya maaş karşılığı imamlık yapıyorsa bunun arkasında kılmak caiz olduğuna fetva verilmiştir elhan ederek musiki perdelerine uyarak teganniyeden ve namazı vaktinden evvel kıldıran imam arkasında kılınan namazı iade etmek lazım olduğu halebi kebir sonunda yazılıdır. İmamlık şartları bulunmayan, mezhepsiz, dinde reformcu olduğu bilinen imamın yerine ehli sünnet itikadında olan imam tayin edilmesi için uğraşmalıdır. Cemaat istese de imamın farz kıldırırken kıraati ve tesbihleri sünnetten fazla okuması tahrimen mekruhtur. Kadın imam olup kadınlara namaz kıldırması tahrimen mekruhtur. Erkek olmadığı zaman cenaze namazını cemaat ile kılmaları mekruh olmaz. Çünkü yalnız kılarsa ilk kılan kadın farzı kılmış olur. Sonra kılanlarınki nafile olur. Cenaze namazını nafile kılmak da mekruhtur. Cenaze namazını bir kere kılmak farzdır. Cenaze namazında kadın erkeklere imam olursa erkekler tekrar kılmaz. Çünkü yalnız kadının namazı kabul olup farz bir kişiyle yapılmış olur. Kadın kadınlara imam olursa ilk safın ortasında durur. İleri geçmesi günah olur. Evde erkek mahremi olan kadınlara imam olur. Yabancı kadınlara imam olamaz. Çünkü halvet olur eğer cemaat arasında, bir erkek veya imamın mahremi kadın bulunursa, yabancı kadınlar da cemaate girebilir. Burada da, süt ve nikah ile olan mahremlerin, halvette olduğu gibi, genç olmaları mekruhtur. Mescitte halvet asıl olmaz. Bir kadın, imamın arkasında durur. Yanında durmaz. Erkek de var ise, kadın erkeğin arkasında durup imamla kılar. Tam ilmihal sayfa 252. Kaynak dinimizislam.com